Bu akşam bir kelime hakkında konuşacağım. İyi bildiğimiz bir kelime. Ancak merak edilen bir kelime. Benim de her defasında tekrar acaba mı diye dönüp sözlüklere baktığım bir kelime. Bir iki kaynaktan, bir iki dönemden bahsedeceğim. Aba ya da apa ve ebe kelimeleri hakkında. Apa kelimesi en eski yazıtlardan çok iyi bilinen bir kelimedir. Kültigin Bilge Kağan'dan başlayıp hemen hemen bütün runik harfli yazıtlarda geçen bir kelime. Ced, ata, dede, ecdat e, ve bunların yanı sıra önemli bir ünvan olarak da geçer. Apa Tarkan ünvanını da biliriz. Mesela Eçüm Apam Bumin Kağan e, cümlesiyle hatırımızdadır. Eçüm Apam Bumin Kağan, atalarım, dedelerim Bumin Kağan, e, iştemi Kağan ifadesini hepimiz hatırlarız. Yazıtlarda bu çok belli. B mi P mi olduğu. E, çünkü P harfiyle yazılmış. Ancak E mi A mı bunu bilmek zor. E, bunu ancak ek aldığı zamanlar biliyoruz yazıtlardan. Bakalım neler varmış. Ekli bir şekli var mı yazıtlarda? Gördüğüm kadarıyla yok. Ee, bir bak bakarsam şöyle hızlı, evet yok. Uygur yazıtlarında da var. Birisi bu, apa. Ötekisi ise bugünkü bizim Türkçemizde kullanılan ebe kelimesi. Ebe, nine, büyükanne, abla, bir de aba da var ayrıca. Bunlar nedir diye bakalım. Yazıtları biraz önce çok kısa ifade ettim. Uygurca metinlerde daha çok görülür. Daha sık karşılaşılır. Bunun için ilk e, ayrıntılı kaynak hocamın hazırladığı Uygurca Wörterbuch'un e, bir, iki, üçüncü e, versiyon e, fasikül olsa gerek. İki ya da üçüncü versiyonda fasikülde, evet, orada apa maddesi vardı. Buradan bakalım, şuradan tek sütun halinde. Ha, şurada, evet. bin dokuz yüz seksenlerin başıydı. Şöyle bir bakarsam apaya. Buradan apaya bakalım. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Evet, bu üçüncü fasikülmüş. Üçüncü fasikülde yer almış. Birinci fasikül yetmiş yedi, ikincisi yetmiş dokuz, üçüncüsü seksen birdi. Demek ki seksenlerin başında Uygurca Wörterbuch'ta bu şekilde ele alınmış. Şöyle bakalım. Großvater, Vorfahre, männlich Geschlechts. Männliche Geschlechts. Großvater yani büyük baba veya Vorfahre, atalar, dedeler, cetler. Uygurca metinlerde böyle geçmiş. Hangisinde geçmiş?
Familienarchiv veya Family Archive, bu Clauson'da değindiği bir metindi. Orada bir ünvan olarak geçmiş. Nasılmış? İnançı apamta tuğmuş Sevinç Kurtka adlı kızının. Bu oradan geçmiş yani. Orada e, bunu Großvater olarak almış. Meinem Großvater İnançu. İnançu apa. Büyük babam e, İnançu. Birkaç örnek yer almış. Sonra Xuanzang'dan örnek verilmiş. E, kim anın eçüsü apası arslan tutup, onun ataları, dedeleri arslan yakalayıp, arslan yakaladığı için ataları, dedeleri. Böyle bir cümle. Bu önemli, için önemli. Çünkü bu metin bin kırklarda, bin otuz bin kırklarda eski Uygurca'ya çevrilmişti. Dolayısıyla on birinci yüzyılın ilk çeyreğine ait bir metin. Öteki metinler ise Family Archive veya öteki metinler çoğunluğu Moğol dönemi, yani bin iki yüz yılından sonra aittir. Burada aşağıdaki göreceğimiz örnekler büyük çoğunluğu hep Moğol dönemine ait kaynaklar. Xuanzang'da demek ki iki kere geçmiş. Bu iki kere geçmiş. Sonra kişi adında varmış. Atam Bay Apa Çengşi diye Uygurika'da yer almış. Bunun erkeklerle ilgili olduğunu kanıtlayan burada geçen çor sözcüğüymüş. Çünkü çor erkekler için kullanılan bir ünvan. Ee, bu sözlüğün, yani Uygurca Wörterbuch'un, Uygurca sözlüğün çağdaş yeni bir e, versiyonu daha var. iki bin on yılından beri çıkmakta. Bunlara yer veriyorum ama lütfen bunları kütüphanelerden arayın, benden sormayın. Çünkü ben de bunu <laughs> yayın evlerinden sorarak ulaşıyorum, alıyorum bunları. Ee, yani kitap evi ya da yayın evi değilim. Ee, Türk Dil Kurumu'na bunlar aldırıldı. Türk Dil Kurumu'nda var. Ankara'da, İstanbul'da da herhalde bir iki kütüphanede var. Evet. Burada yeni versiyonu, bu sözlüğün yeni versiyonu iki bin on beş olsa gerek. Bu iki bin on beş ikinci cilt, birinci bölüm isimler burada yer almış. Burada nasıl yer almış? Apa yine bir akrabalık terimi olarak yer verilmiş. Farklı anlamlarda kullanılmaktadır demiş. Verschiedenen Bedeutungen Türk dillerinde. Türk dilinde farklı anlamlarda kullanımı için Yongsong Lee'nin Türk dillerinde akrabalık adlarına bakınız demiş. E şimdi işte burada onun için gireceğim. Ee, Yongsong Lee hocanın kitabı bende yok demeyen Türkçeci kalmasın. Türk Dil Kurumu'ndan bu rahatlıkla alınabilir. Ee, şu an online olarak alışveriş de mümkün değil mi? Oradan alabilirsiniz. Lee Hoca'nın kitabında ayrıntılar var denmiş. Evet, Lee Hoca'nın biraz önce gördüğümüz kitabı şu kitap. Burada içindekilere bakıyorum. Ben de buraya gelip hep bakıyorum. Çünkü benim için standart başvuru kaynağı budur. Akrabalık adları dendiğinde Türk dilinde.
Buraya bakalım ne varmış. Dede anlamındaki terimler kısmında apa, aba varmış. Buraya baktım. Buradan e, üçüncü bölüme gönderiyordu. Nine anlamındaki terimler denmiş. Orada da apa, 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 aba geçiyor. Ebe geçiyor. Bunların hepsi şurada toplanmış. E, kan yoluyla akrabalık bildiren terimlerin üçüncü bölümü baba anlamındaki kısım. E, buraya baktığımızda neler varmış? Burada apa, aba ikili şekilde olabilir demiş. Ama bu aba tarihi dönem için apaya çevrilmeli. Yani bu B benim açımdan doğru değil. Bu P'ye geçmeli. E, Lee Hoca bunu kaynaklarından böyle aldığı için aktarmış. Kaynaklarına geleceğiz. Mesela Divan-ı Lügat Türk'ün eski bir baskısı. E, bu baskıda B ama şu baskıda P ile. Ben bunu kullanmanızı, buna bakmanızı önereceğim. Burada P ile yer alır. Kutadgu Bilig'de indekse baktım. Gerçekten de böyle Adem ve insan anlamları verilmiş. Kutadgu Bilig burada e, yer alıyor. E, yazıtlara daha önce değindiğimiz için onu tekrar okumuyorum. Eçüm apam Bumin Kağan, iştemi Kağan olurmuş kısmı en eski beş yüz elli iki yılındaki tarihe uzanıyor. Sonra günümüz Türk dillerindeki ve Anadolu ağızlarındaki şekiller gelir. Türkçe ağızlar demiş Lee Hoca. Derleme sözünden birçok örnek aktarmış. Aba'nın abla anlamı varmış, anne anlamı varmış, üvey anne anlamı varmış, nine varmış, kaynana, yenge, teyze, hala, yetişmiş buluğa ermiş kız kardeş, hanım, hanımefendi ve sonra baba. Bu anlamların hepsini derleme sözünden almış. Bunlar kendi verdiği anlamlar değil. Bunların tamamı derleme sözlüğünden başka nelere yer vermiş. Tek tek sözlüklere bakmış Lee Hoca. Azerbaycan Türkçesinden, Türkmence'den, Salırcı'dan, Çağdaş Uygurca'dan, e, Karay, e, Haliç e, diyalekti olsa gerek. Oradan almış. Karaçay Balkarca'dan, Kumukça'dan, Altayca'dan, Altayca'nın ağızlarına tek tek yer vermiş. Sarı Uygurca'dan, Hakasça'dan, Fuyu Kırgızcasından ve Şorca'dan. E, bu tabii kendi malzememiz, bu Fuyu Kırgızcası orada da var, tespit edilmiş. Hemen hepsinde baba anlamlı, çoğunluğunda baba anlamlı B ile. Lee Hoca da bu şekilde yer alır. Bugün dikkati çekmek istediğim konu zaten Lee Hoca'nın sözüydü. Uygurca için standart olan Uygurisches Wörterbuch dahi oraya bakınız diye bize yol göstermiş bu sözlük. Oradan bakmalıymışız. Uygurisches Wörterbuch bu yeni baskısında nelere yer vermiş? Son olarak ona değinelim. Ee, ilk baskıdaki büyük baba anlamı verilmiş. Büyük baba, dede, ata, cet ve az evvel e, andığımız örnekler yine gelmiş. Kim anın eçisi, apası arslan tutup, Onun e, amcaları, şey, onun dedeleri, e, ataları arslan yakalayıp arslan yakaladığı için bu böyle devam etmiş ve özel adlarda kullanımına yer verilmiş. Kısacası akrabalık adları çok karışıktır tarih boyunca. E, bir telaffuz değişiyor, iki yaşlar değişiyor, üç cinsiyet bile değişebiliyormuş. Lee Hoca ikisini de aynı maddede verdiğine göre demek ki apa, aba, ebe bunlar bir aradaymış. Kısaca söyleyeceğim buydu. İyi akşamlar.